Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün karşınızda Fiat Egea Lounge paketle beraberim. Bu araç arkadaşlar Egea'da alıp alabileceğiniz, Egea Sedan'da alıp alabileceğiniz en dolu paket. Bu arabayı beraber inceleyeceğiz. Şu anda aşırı sıcak var, aşırı rüzgar var. E, tüm koşullar bana aksi bir durumda ama ben olabildiğince hızlı şekilde sizlere dışını içini gösterip hemen sürüşe geçmek istiyorum. Sürüşünü sizlere anlatmak istiyorum. Dediğim gibi en dolu paket, tüm donanımlarını sizlere anlatacağım. Çok güzel bir rengi var. Bunun belki yıkama videosunu daha önce paylaşmışımdır. Onu da izleyebilirsiniz. Yıkama videosunu şöyle yukarı koyuyorum. Aklınızda bulunsun. Araba hakkında sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu araba yerine sizce hangi araba daha performanslı? Ben çünkü Egea'nın fiyat performansta en iyilerden biri olduğunu düşünen biriyim. Ha, sizlere daha iyi fiyat performans aracı gibi gözüken araçlar varsa bunları da yorumlara yazabilirsiniz. Egea piyasanın en avantajlı araçlarından biri. Gelin beraber başlayalım. Ama öncelikle kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Karşınızda Fiat Egea. Arkadaşlar Egea makyajlandı. Bildiğiniz üzere bu kasaya geçti. Bu görüp görebileceğiniz en pahalı, en dolu araç. Bu araçta Plus paket ve güvenlik paketler var. Hızlı hızlı anlatıyorum. Biraz hızlı olacağım çünkü güneş beni şu an yakıyor. Ön park sensörlerimizi görüyorsunuz. Bu Plus paketle beraber geliyor. Güvenlik paketle beraber bu araçlarda arkadaşlar şerit takip geliyor. Kör nokta asistanı geliyor. Bu tarz donanımlara sahip olabiliyorsunuz. Bu araçta bir sıfır Firefly yüz beygir gücünde benzinli bir motor var. Yeni nesil motor. Bu aracın bayır performansını da şimdi sizlere gösteriyorum. Evet, Egea'nın bayır performansı ile beraber karşınızdayız. Bakalım yokuşu Egea nasıl tırmanacak arkadaşlar. Bu araç bir sıfır motora sahip, yüz beygir gücünde. Turbo motora sahip. Şöyle kasisimizi geçelim. Bu arada kasislerden geçerken de yumuşak olduğunu söyleyebilirim. Egea genel anlamda yumuşak bir araba. Şu an klimamız açık arkadaşlar. Klima ile beraber çıkacağız. Bakalım bayır yukarı çıkarken nasıl performans sergileyecek. Aslına bakarsanız bu testi böyle ailecek, arabanın içinde beş kişi varken test etmek isterdim ama maalesef bugün ona fırsat olmadı. Ama tabii normalde böyle bayırları çıkarken ben klimayı kapatmayı genelde tercih ederim. Çünkü klima cidden güç sarf edebiliyor. Şu anda normal bir şekilde çıkıyorum. Çok kasmadan üç bin devirdeyiz mesela. Hani burası da güzel bir bayır. Hep burayı inerken görmüşsünüzdür. Çıkarken de böyle görmüş olun. Şurada özellikle çok keskin bir yer var. Orada biraz dikkatli olacağız. Hatta birinci test düşeceğiz. Çünkü çok ciddi bir keskinlik var burada. Şöyle birinci testi patinaj çekeceğiz biraz. Güzel, gayet hoş. Şöyle dört bin devirde ikiye attım. Bakın şu an iki bin devirde aldı götürdü. üç bin devirde üçe attım. Şu an iki bin devirin biraz altındayız. Toparlıyor. Toparlıyor. Evet, iki bin beş yüzden sonra gücünü vermeye başlıyor. bir sıfır motor, Firefly olarak adlandırılan motor biliyorsunuz sizler de.
Çok fazla merak ediliyor bayır performansı. Zaten turbo olduğu için arkadaşlar götürmeme gibi bir durum yok. Asıl benim merak ettiğim motor bir dört. Yani bir dörtte de şu bayırı şöyle çıkmayı düş- istiyorum. Açıkçası bir test arabası bulursam böyle uzun yola gitmek istiyorum bir dörtle. Bakın dörde attım. Yine iki bin devirin altındayız. Burada biraz bir eğim var. Burada hızlanacak araç. Gayet güzel. Mesela dörtte devam edebilecek miyiz? Ona da bakalım. dörtte şu an gaz veriyorum. Birer birer artıyor arkadaşlar. Ama üçe atarsanız çok daha rahatlıyor. Gördüğünüz üzere klima açıkken bayır performansı bu şekilde yeterli seviyede. bir sıfır motorun verebileceği kapasitede, öyle söyleyeyim ben sizlere. Turbolu bir araç olduğu için çok rahat bir şekilde bayırları tırmanabiliyor. Şöyle baktığınızda ön tarafta led farlarımız var. Bunları Urban paketten itibaren alabiliyorsunuz. Güzel gece aydınlatmaları hoş. İzlediğim videolarını şöyle güzel bir gündüz aydınlatması da var. Bunlar aynı şekilde sinyale de dönüyor arkadaşlar. Anahtarını da bu şekilde görebilirsiniz. Şimdi anahtar ne anahtarı biliyor musunuz arkadaşlar? Dodge, Dodge Challenger anahtarı arkadaşlar. Ee, <laughs> internetten bakabilirsiniz isterseniz, birebir aynı anahtar. Çünkü Dodge Challenger'da Dodge markası da F C A ailesine üye. Fiat grubuna üye arkadaşlar. O yüzden e, aynı anahtarı bildiğiniz bir Egea aldığınızda bir Dodge Challenger'ın anahtarına sahip oluyorsunuz. Hatta onların nasıl biliyor musunuz? Şurada aracı uzaktan çalıştırma özelliği var. Amerika'da olan araçlarda oluyor. Burada panik butonu var. Hatta bu tuşların şurada izlerini de göreceksiniz bakın. Yerleri hazır aslında. Bu araçlarda olmuyor maalesef. E, merak edenler bakabilirler. Ön tarafta bu Lounge paketi özel olarak bakın şöyle gri krom parçalar kullanılmış. Bunlar mat krom olarak geçiyor ve gayet arabanın böyle büyük durmasını sağlıyor. Sürerken de çok büyük bir araba sürüyormuş hissi veriyor. Onu söyleyeyim ben sizlere. Dışarıdan sürdüğünüzden daha küçük bir araba ama genel olarak sınıfına göre gayet geniş. Arka koltuğu, bagajı özellikle büyük bir araba. Çok tatlı jantları var. Çelik jantlara sahip. Bu gene dolu paketlerde geliyor. Ee, Eco Contact altılarla gelmiş. Continental'lerle gelmiş. Gayet güzel. iki yüz yirmi beş kırk beş R on yedi. Yanak kalınlığı da gayet hoş. Yani yanak, yanak kalınlığı konusunda mükemmel. Böyle kırk beş yanak bu arabaya çok yakışmış ve ayrıca konfordan da çalmamış. Şöyle baktığınızda ben çok yakıştırıyorum ya. Bu şu renkle beraber kontrastı mükemmel duruyor. Yandan bakar mısınız? Beğendiniz mi? O mat kromlar arkadaşlar yan kapı kollarında oluyor. Bakın buradan şöyle kapılarınızı kilitleyebilir ya da elinizi attığınızda kapılarınızı açabilirsiniz. Bu araçta anahtarsız giriş ve çalıştırma mevcut. Burada benzin depomuzu görüyorsunuz. Şöyle bir sıfır motorumuza buradan benzin alabilirsiniz. Sadece kurşunsuz benzin olarak belirtilmiş. Şimdi bu araçlarda güzel bir özellik var. Anahtar elimde. Ayağımı şöyle altından geçiriyorum. Hop. Eller serbest bir şekilde bagajımız açılabiliyor. Kocaman bir bagajımız var. Aşırı derecede kullanışlı. Gayet güzel. Malzeme kalitesi konusunda biraz zayıf sadece ama geri kalanında çok iyi. Şöyle Yedek lastiğimizi de buradan görebilirsiniz. Bu lastik kaç olarak gelmiş? yüz doksan beş altmış beş R on beş olarak yedek lastiğimiz gelmiş. Küçük bir yedek lastik gelmiş. Yardım çantamız da burada. Evet, bu bagajın açılma olayı çok hoşuma gidiyor. Bir önceki versiyona göre değişiklikler var. Bakın stoplarımız karardı ve çok tatlı bir görüntüye sahip oldu. Ben bunları da beğeniyorum. L E D stoplara döndü bu arada, bilginiz olsun. Arkada park sensörlerinizi görüyorsunuz. Ya park sensörleri gariptir. üç noktadan oluşuyor. Ama e, görme konusunda problem yok yani. Herhangi bir cismi algılamama sıkıntısı çekmiyorsunuz. Şöyle davlumbazlarımızın içine bakalım. Herhangi bir kaplama bulunmuyor. Davlumbazlarımızda biliyorsunuz ben bunu biraz dikkat ediyorum. Bazı araçlarda var. Aracın dışarıdan görüntüleri bu şekilde. Motor bölümünde ben sizlere ayrıca göstereceğim. Arkadaşlar motor bölümümüz bu şekilde. üç silindirli ama içeride titreşim hissetmiyorsunuz. Rölantide hiç titreşim yok. Bakın burada sarsıntı var, fark ediyorsunuzdur. Ama içeride bu sarsıntı kesinlikle yok. Dış tasarımını beğeniyor musunuz? Bunları yorumlara yazarsanız sevinirim. Gelin beraber içeri geçelim. İçerideki donanımlara bakalım. Bu arada ayna katlama yok. Ben hiç göremedim Egea'larda ayna katlama. Yani keşke ayna katlama olsaymış. Dolu paketlerde en azından gelmesini isterdim. Hemen ayağımı debriyaja basıyorum ve bir sıfır motora can veriyorum. Vermek zorundayım çünkü içeride yanıyorum arkadaşlar. Çok sıcak. Bugün tam kaç derece biliyor musunuz? Bakın. Tam kırk derece bir sıcaklık var. Şimdi içerideki detayları şöyle hızlıca anlatayım. Sonra zaten sürüşte sizlere belirteceğim hepsini. Buralarda sert malzemeler var arkadaşlar. Bir dokusu var üzerinde, hafif soft touch hissi oluyor ama maalesef sert. Mesela burada bir kumaş kullanılmış. Bu gene işinizi görüyor. Dört camımız zaten otomatik, otomatik olması gerektiği gibi. Egea'larda en boş versiyonu aldığınızda dahi dört cam otomatik, aynalar elektrikli, bu tarz donanımları alabiliyorsunuz. Ön tarafa geldiğinizde bakın burada Lounge paketle gelen hayalet ekranımızı görüyorsunuz. Bu ekran üzerine değişiklikler yapabilirsiniz. Biraz ağır kanlı bir ekran ama görüntü kalitesi konusunda çok kötü bir ekran değil. İşinizi görüyor. Şöyle bakın driver asistler var. Bu gördüğünüz kameraların yolu görmesiyle beraber şerit takip özelliğini buradan kullanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Şu an motor çalışıyor. İçeriye çok ciddi bir ses gelmiyor. Gayet sessiz bir motor sürüşte bahsedeceğim bundan. Buradaki ekranımız bir tablet ekran. Bu Android ekranlardan arkadaşlar. Ben bu aracın crossover versiyonu olan Egea Cross'ta çektim. Egea Cross'ta bu ekranı göstermiştim. Detaylıca anlatmıştım. İsterseniz orada da izleyebilirsiniz. Zaten ön göğüs o arabayla aynı. Bir değişen bir şey yok. Sadece dışarıda farklılıklar var. Şöyle baktığınızda telefonlar, işte uygulamalar, tüm detayları görebiliyorsunuz. Ekran güzel. Orta ekranı ben çok beğeniyorum. Kullandığınızda bunun da farkına varacaksınız. Gayet kaliteli bir orta ekrana sahip. Bakın City modumuz var yıllardır. Fiat'ta gördüğünüz bir özellik. Bu sayede direksiyon yumuşacık oluyor. Ciddi anlamda yumuşak oluyor. Hani sözde değil, onu size söyleyeyim. İşinizi çok kolaylaştırıyor. Bakın tek parmağınızla çok rahat bir şekilde devir çevirebiliyorsunuz. Bu konuda çok işe yarıyor. Bagajı buradan da açabilirsiniz isterseniz. Şöyle.
Burada kilit mekanizmamızı görüyorsunuz. Ayrıca buraya böyle piyano bilek yapmaları gayet hoş gözükmüş. Dörtlülerimiz, start stop off tuşumuz ve park sensörünü off yapabileceğimiz tuşlar. Klima tuşları burada aşırı derecede kullanışlı. Hemen hızlı bir şekilde bakın sıcaklığını ayarlayabilirsiniz. İşte ön cama buğusunu çözebilirsiniz ya da anında kapatmak için tek bir tuşla yapabilirsiniz. Cidden kullanımı kolay bir klima paneli ve güzel de gözüküyor açıkçası, kötü gözükmüyor. Burada ön koltukta ısıtmalarımız var. Bunlar da Plus paketle geliyor. Şöyle normalde standart bir Lounge aldığınızda bu koltuk ısıtma yok, ön park sensörü yok, kör nokta asistanı yok, bu kameralar yok, bilginiz olsun. Lounge'ın eğer ki Plus ve güvenlik donanımlarını alırsanız bu tarz donanımlar geliyor. Bakın burada bir kablosuz şarjımız var. Kablosuz şarj telefonunuzu şarj edebiliyor. Manuel vites henüz otomatikler gelmedi. Ocak ayı civarında planlanıyor diye biliyorum arkadaşlar. Otomatikler biraz daha e, vakit alacak ama tabii otomatiğin de fiyatı yüksek olur. Büyük ihtimal yüzde seksene girer. Açıkçası nasıl olacak, ne bitecek zaman bize gösterecek. Ya ben manuelden memnun muyum? Çok memnunum. Daha önce de bahsettim. Debriyaj varla yok arasında. Bu kadar yumuşak bir debriyaj görmemişsinizdir, öyle söyleyeyim sizlere. Aşırı derecede güzel bir debriyaj. Bu arada şunu fark ettim bakın. Bunu düşünmeleri çok acayip güzel olmuş. Şu an sizle beraber fark ediyorum, biliyor musunuz? Bakın buraya sünger koymuşlar arkadaşlar. Şöyle boydan boya ayağınızın çarpmasın diye. Bakın görüyor musunuz? Vay be. Ciddi söylüyorum, bunu sizinle beraber şu an görüyorum. Çok iyi. Bunu düşünmeleri mükemmel. İyice bakın. Bu detay çok hoşuma gitti. Devam edersek dediğim gibi manueli kullanması çok kolay. Vites geçişleri falan böyle çok basit. Ee, bu araçta tek sıkıntı mesela beş ileri, altı ileri olmasını isterdim. Eğer ki bir dört alırsanız altı ileri geliyor. bir sıfır Firefly, Firefly'lar beş ileri. Şöyle ses kumandası burada. Ya açıkçası e, ilk başlarda hoşuma gitmişti ama şu an böyle kullanırken biraz elim geride kalıyor. Pek kullanamıyorum. Hep direksiyonun arkasındaki tuşları kullanıyorum. Elektrikli el frenimiz yok maalesef. Koltuklar güzel, rahat. Binen kişi kesinlikle rahat ediyor, onu söyleyeyim ben sizlere. Ben bu aracı tabii ki sınıfına göre kıyaslıyorum. O konuda bilginiz olsun. Gördüğünüz üzere yumuşacık. Ya arabanın her yeri yumuşak. Süspansiyonu, koltukları, her yeri yumuşak. Göğsü yumuşak. Tek sert burada var. Başka yerde yok. Cidden şu göğsün yumuşaklığı mükemmel. Çok güzel. Durumlar ön tarafta bu şekilde. Hadi gelin ben sizleri kapıma alayım. Şöyle hemen sürüşümüze geçelim. Keyifle bir sürüş yapalım. Arkadaşlar şöyle fiyatlardan da bahsedeyim. bir dört Easy en başı yüz elli dokuz bin dokuz yüz. bir dört Urban bence en, en mantıklı araç. yüz yetmiş yedi bin dokuz yüz. bir dört Lounge alırsanız yüz doksan bir bin liraya alabiliyorsunuz. Kullandığınız araçta iki yüz otuz altı bin lira fiyatı sahip. Evet arkadaşlar şöyle emniyet kemerimizi takalım. Önce şunu göstereyim bakın. Tokası çok güzel ya. Cidden tokası çok güzel. Kocaman, sanki Volvo'nun tokası gibi. Kocaman bir tokası var, emniyet kemeri tokası. Şöyle emniyet kemerimizi takıyoruz. El frenimizi indiriyoruz. Ben sizlere hızlı görebilmeniz için şöyle güzel bir ekran açıyorum. Burada daha net göreceksiniz. Evet. Yolumuza başlayabiliriz. Dediğim gibi direksiyon aşırı yumuşak. Bu arabayı kullanması kolay. Bu konuda içiniz rahat olsun. Bayağı kolay hatta bu arabayı kullanması. City modunu aldığınızda zaten direksiyonda iyice kendini salıyor.
Şöyle yolumuza başlayalım. Motorun sesini alamıyorsunuz. Şu an beş bin devirdeydim. Hala alamadım motorun sesini. Frenlerimiz güzel. Şöyle virajlarda biraz gösterip sizleri ana yola götüreceğim. Bu virajlarda çok fazla sizlere vakit kaybettirmeyeceğim, onu söyleyeyim. Ana yola devam etmek istiyorum. Bizim o yollardaki virajlardaki kabiliyetini göstermek istiyorum. Şu anda bir, bir bayır tırmanıyoruz. Şu anda klima da açık. Bu arada bilginiz olsun. Yerler aşırı derecede sıcak. Tabii ayağımızda kontinentaller olduğu için gayet güzel bir performans sağlayabiliyorlar kontinentaller. Bu arada bu yollar tali yollar arkadaşlar. Buradan araba fazla gelmez, bilginiz olsun. İçiniz rahat olsun. Zaten kendi şeridimden de karşıya geçmem ben böyle yollarda. Kesinlikle ona dikkat ederim. Şu an üçüncü vitesteyiz. Ve gayet güzel alıp götürebiliyoruz aracı. Şöyle önümü göreyim. Evet. Mesela şurada bir viraj var. Gayet güzel ilerliyoruz. Şimdi burada neyi görüyoruz biliyor musunuz? Hani performansına bakıyoruz ama bir yandan arkadaşlar bir sürü çukura giriyorum. Yani bu yolda çoğu arabayla böyle rahat bir şekilde gidemezsiniz. Araba cidden konforlu. Cidden. Yani hiç abartmıyorum sizlere, cidden konforlu bir araba. Hani sizin beklentiniz nedir bilmiyorum ama e, bu araba beklentileri çok rahat bir şekilde karşılayabilecek bir araba. Öyle söyleyeyim. Bakın şurada bir keskin bir kasis var. Geçiyorum. Yani hiçbir şey yok. Çok çok iyi yani. Aşırı derecede iyi. Öyle söyleyeyim. Sınıfına göre aşırı derecede iyi. İçeriden de hissedilmiyor bu arada. Genelde ne olur? Yumuşak olur ama bu sefer süspansiyonu içeride hissedersiniz çalışmasını. O da yok. Yani süspansiyon konusunda cidden iyi hissettiren bir araba. Özellikle böyle köy yollarında falan iyi ya. Hiç abartmıyorum. İsterseniz kullanın. Bakın, deneyin. Dediğime varacaksınız. Yerden bir yüksekliği de var. Bir de şunu diyorum ya hani, yani bu arabada kırk beş yanak bir e, lastik var. Hani kırk beş yanak bu tarz arabalar için dar bir yanak, öyle söyleyeyim. Zaten arabanın da güzel görüntüsünü o sağlıyor biraz da. Bakın direksiyon ne kadar güzel. Şu an pıtır pıtır döndü. Hemen alıp götürüyor. Şimdi bu kadar bu yollarda yeter. Sizi şimdi bizim ana yollara ışınlıyorum. Orada yolda güzel performansına, virajına, şerit takibine, şerit takibi demeyelim de şerit ikazına, şeritten çıkma ikazına, her şeyine bakalım. Beraber orada değerlendirelim. Burası sizin için bence yeterli.
Evet arkadaşlar, yoldayız. Ana yoldayız. Bu arabanın hep olacağı yerdeyiz. Diğer Cross'u o, yol, o yolda kullanmamın sebebi böyle o yolun daha bozuk olması, Cross'un daha fazla oralarda kullanacak olmasıydı ama bu arabanın yolu burası. Zaten yollarda bir sürü görüyorsunuz. Birçok böyle Egea görüyorsunuz. Özellikle şirketler çok tercih ediyor. Ancak bu kullandığımız araba şirket paket değil. Bu tamamen böyle aileye yönelik, isteklerinizi karşılayabilecek bir araba. Bakın şu anda önümde böyle yeşil bir simge görüyorsunuz. Bu şerit takibi okudunu gösteriyor. Şimdi şerit takip diyorum hep ama yanlışlık var bu işte. Ee, bakın nasıl çeviriyor, gördünüz mü? Şimdi burada durum farklı. Bu şeritten çıkma ikazı arkadaşlar. Şerit takip siz daha oraya yanaşmadan sizi ortalar. Şeridin ortasına koyar. Ancak burada durum o şekilde değil. Bu konuda bilginiz olsun. Burada her zaman direksiyonda eliniz olacak. Bu yardımcı bir sistem. Yani arabayı bırakın da kendisi gitsin diye yapılmış bir sistem değil. O yüzden direksiyondan elinizi ayırmıyorsunuz. Ama ne oluyor? Bazen mesela dalgınız oluyor. Şöyle çıkacak gibi oluyorsunuz. Hop. Bakın beni içeri soktu. Eliniz direksiyondayken çok daha iyi tepki verebiliyor. Bunu denedim birkaç kere. Hani böyle iki kişi beraber araba sürüyormuş gibi hissediyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Sizin eksiklerinizi kapatıyor. Bazen böyle dalgınlığınız olur. Sola yanaşırsınız, sağa yanaşırsınız. Bu hemen sizi kurtarıyor arkadaşlar. Şöyle uzun yoldaki deneyimine de bakıyorum. beşinci vitesteyiz şu anda. Bakın yüz otuz, evet yüz otuzda arkadaşlar üç bin devirde gidebiliyorsunuz. İçeride motor gürültüsü cidden yok. Mükemmel bir motor sessizliği var bu arabanın. Bu hızlarda ne geliyor? İşte yol sesi ve rüzgar sesi karışık geliyor ama o da aşırı derecede yüksek değil. Gayet sizlerin ihtiyacını karşılayabilecek, fiyat bandında, e, karşılığını verebilecek bir ses, öyle söyleyeyim. Böyle durumlarda dörde düşürürseniz biraz daha kaptırıp gidebilirsiniz. Evet. Şu ilerideki virajımız var ya, buraya biraz böyle, e, performanslı girmek istiyorum. Dördüncü vitesteyiz. yüz kırklayız. Yanımızda tır olmasa daha güzel olurdu ama yüz otuzla böyle hani kaymanın eşiğinde gibi dönüyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim sizlere. Ya yol tutuşu çok kötü bir araba değil. Onu baştan bir söyleyeyim sizlere. Şimdi Egea, e, hep böyle halk arasında ya hiç yol tutmaz gibi görünüyor. Ama kesinlikle öyle bir araba değil. Onu söyleyeyim ben sizlere. Tamam, mükemmel bir yol tutuşu yok. Olamaz da bu kadar yumuşak bir arabanın öyle aşırı derecede bir yol tutuşu olmasını beklemeyin. Ama e, yeterli derecede mesela yüz yirmi yüz otuzda bu virajı yüz otuzda yüz otuzda dönen araba her virajı yüz yirmi yüz otuzda rahat bir şekilde döner. Yani bir yere gitmek istediğinizde mesela e, mahcup olmuyorsunuz, onu söyleyeyim ben sizlere. Ya frene basayım da şu virajı döneyim, bu araba dönmez etmez gibi bir düşünceye kapılmıyorsunuz. Ama gidip de tabii yüz elli yüz altmışla iki yüzle viraj gireceğim diye uğraşmayın. Yani bu tarz şeyler zaten yanlış. Hız yapmayın kesinlikle. Hız kesinlikle tehlikeli bir durum. Bunu kesinlikle yapmayın.
Ben burada sizlere denemek için gösteriyorum sadece arkadaşlar. Bakın yanımızda da beş yüz L var. Bunlar da çok mantıklı biliyor musunuz? Bir aile için mükemmel bir araba. İçi akvaryum gibi. Evet, şu an yüz onla gidiyoruz. Bakın yüz onla gittiğimizde ya şimdi e, dijital olduğu için tam anlayamıyorum ama iki bin beş yüz devir civarında gidebiliyoruz. Şu yakıt tüketiminin birini sıfırlamak istiyorum. Şu anda arabayı ilk teslim aldığımda sıfırlamıştım. yetmiş bir kilometre yapmışım. sekiz nokta sekiz yakmışım. Ben bunun B olanını sıfırlayayım. Böylece daha güzel, doğru bir deneme yapmış olalım. Şöyle B'yi de sıfırladım. Oraya vardığımıza bakarız. Zaten kullanımımı yol boyunca izleyeceksiniz. Hızımıza gelelim şöyle. Ya şimdi bir sıfır motor yetiyor mu? Tartışılır. Sizin beklentinize bağlı. Biraz daha iyi performans beklerdim, onu söyleyeyim. Biraz daha performanslı olmasını beklerdim. yüz kırk yüz elli ile giderken rahatsız etmiyor kesinlikle. Araba böyle aman aman zorlanmıyor. Ama hızlanma konusunda problemimiz var. Yani tamam, bir hıza çıktıktan sonra o hızını koruyabiliyor. Ama hızlanma konusunda sorunumuz var. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu arabada ee, biraz direksiyonu fazla düzeltmeyi isteği duyuyorum ya. Normalde başka arabalarda mesela bir viraja giriyorum ya, böyle yaparım ve o hani aynı şekilde döneriz. Burada biraz fazla benden ee, direksiyonu çevirmemi istiyor araba. Öyle söyleyeyim. Biraz dalgalanıyor yolda. Hani yoldaki o girdi çıktılardan biraz fazla etkileniyor. Onu demek istiyorum. Hani belki o da hani viraj, virajlarda sizleri korkutabilir. Bakın şu an City'yi devreye aldım. Biraz önce City devrede değildi. Yani direksiyon sertti. Bir de böyle deneyelim bakalım. Ama hani girdiğimiz mesela şu hani kamyonların çukurları falan var ya, bunlar mesela bizi etkiliyor. O biraz bana farklı geldi. Belki yumuşa, yumuşaklıktan dolayıdır. Bakın tırlar da çok etkilenir böyle şeylerden, fark ettiğiniz üzere. Ee, açıkçası biraz o bana farklı geldi. Direksiyonu bakın, biraz önce şerit takibi tekrar gördük. Bakın sağa yanaşıyoruz. Hop toparlıyor. Ama dediğim gibi sadece sizin şeritten çıkıp uyudunuz diyelim. Gidiyorsunuz, bir yere vuracaksınız. Hop sizi içeri alıyor. Yani bu sadece o amaç adına yapılmış bir özellik. Bu arada burada hız sınırımız yüz yirmidir, bilginiz olsun. Hata payı ile beraber. Konfor üzerine kurulmuş bir araç. Şu an tabii ki klimamız da açık bu arada, bilginiz olsun. Bu araç nasıl gidiyor böyle? Devrildi devrilecek. Ciddi söylüyorum, çok kötü duruyordu. Vallahi çok garip. Şimdi mesela şunu da göstereyim. dörde atmayalım. Şöyle beşe atalım. Bakalım beşte iki bin devirin altındayken toparlayabilecek mi? Bakın şu an Doblo ile şu araç birazdan kavgaya tutuşacak gibi gidiyorlar. Doblo niye böyle inatlı, hem gidemiyor hem de bilmiyorum.
Valla Iveco ayar oldu Doblo'ya. Şöyle sola doğru geçelim. Klimayı bir kapatayım, biraz daha sessizliği daha net duyun. Klima biraz sizi yanıltabilir bakın. Şu an klimayı tamamen kapattım. Teker sesi alıyorum. Mesela yüzde giderken rüzgar sesi almıyorum. Bak şu an Doblo görüyor musunuz? <laughs> Doblo olaylı var vallahi. Araba çekmiyor galiba ya. Abi sinirlendi. Bakın bu şekilde böyle yüz onla yüz yirmi ile. Ben mesela geçen de tatile gittim ya. Sanki sürekli yüz elli iki yüz mü gittik? Hayır. Bizim gittiğimiz hızlar hep belliydi. yüz, yüz on, yüz yirmi. Ya bir araba bu hızları rahat bir şekilde götürebiliyorsa bence yeterlidir. Sizin tabii ki beklentiniz ki bir spor araba beklentisi bekliyorsanız o başka bir arabayı almanız gerekiyor. Ama burada ailecek dört beş kişi binmişsiniz, bagajınız dolu. yüz on yüz yirmi bu araba sizi çok rahat bir şekilde götürür. Ha, gerektiğinde yüz elli yapar mı? Yapar. Onunla da ilgili sorun olmaz. Şu anda böyle üç bin devirde değil de iki bin beş yüzün biraz üzerinde gibiyiz. Öyle söyleyeyim. Çünkü bakın şöyle yavaşladığında anlayacaksınız. Hemen yüz ona düştüğüm anda iki bin beş yüze düşüyor. Yani iki bin altı yüz devir civarında yüz onla gidebiliyor. Gayet ideal. E bu da tabii turbo sayesinde, öyle söyleyeyim sizlere. Turbo gayet güzel yürütüyor. Klimamızın soğutması güzel. Sadece dediğim gibi biraz daha e, yola basma hissinin, yola tutunma hissinin daha iyi olmasını isterdim. Biraz böyle jölemsi olması, yani biraz fazla yumuşak. Biraz daha sert olabilirdi. Bu arada Iveco çılgın cidden, o arabayla makas attı şu anda. Gördünüz mü? Biraz daha sert olmasını beklerdim. Daha sert olabilirdi. Ee, bu sürüşü biraz daha güzelleştirebilirdi, öyle söyleyeyim. Belki arabanın yere basmasını daha iyi iyileştirirdi. Bir de motorun bir tık daha güçlü olmasını beklerdim. Bu ikisinin olduğunda çok çok daha güzel bir araba haline gelirdi. Ama içeride şimdi standart bir Lounge aldığınızı düşünüyorum. bir dört, yüz doksan bin liraya bir Lounge aldığınızda bu ekran gelecek. Bu ortadaki büyük tablet ekran gelecek. Ancak neler eksik olacak ben sizlere onu da söyleyeyim. Yani benim için çok önemli donanımlar değil ama bazılarınız için önemli olabilir. Mesela koltuk ısıtma olmayacak, kablosuz şarj olmayacak, bu şerit takip olmayacak. Onu söyleyeyim. Bu şekilde aklıma gelenler bunlar. Kör nokta olmayacak. Standart da bence bu araba için yeterli. Lounge paketin standart da bence yeterli gözüküyor. Biraz aslında böyle yüz elli yüz altmışta nasıl bir his veriyor onu da göstermek istiyorum ama maalesef o gün yoğunluk var. Ee, gidemiyor kimse. Herkeste böyle bir sıkıntı var. Evet, yol tamamen kilitlendi.
Arkadaşlar Egea'da, Sedan'da bu durumlar bu şekilde. Şunu söyleyeyim, sürerken cidden büyük bir araba sürüyorsunuz. Yani böyle sanki bir yere girecekmiş, girerken vuracakmışsınız gibi hissediyorsunuz. Onu söyleyeyim, biraz o konuda beni zorladı. Hani alışmak lazım tabii ki ama bazı araçlar böyle kocaman bir araba kullanırsınız ama küçük hissettirir, her yere girecekmiş gibi hissettirir, hissettirir. Bu arabada tam tersi, küçük bir araba ancak büyük bir arabada olduğunuz, olduğunuzu hissettiriyor. Kimisi de böyle his sever, böyle heybetli bir göğüs yapısını sever. Bu arabada o hissi veriyor sizlere, öyle söyleyeyim. Sizlerin Egea hakkındaki yorumlarınızı merak ediyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu araba yerine alınabilecek alternatifleri de yazabilirsiniz. Kullananlarınız varsa yorumlarını yazabilir. Özellikle bir sıfır Firefly'ın. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Aklınıza takılan sorular varsa hemen yazın.